Sizlerle e, değişik bir şey yapalım dedim. Bugün yemek yapmayacağız. Bugün güzellik maskesi yapacağız. Hint kadınlarının güzellik sırrı olan, yüzü gerdiren, elmacık kemiklerini çıkaran, cildi parlatan, cildi gençleştiren bir maske yapacağız. E, bunun için malzemelerimiz bir yumurtanın sarısı, e, biraz kaymak ve e, zerdeçal. Biraz da kakao. E, kaymağı ben sütün kendim kaynatmıştım. Onun kaymağını kullanıyorum. E, yoksa hazır kaymak da kullanabilirsiniz. Bir yumurtanın sarısını şöyle ayırdım. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kakao. Bu yumurta kokar diye düşünmeyin arkadaşlar. Hiç yumurta kokmuyor. Mis gibi kakao kokuyor bu maske. E, yüzünde sivilce olanlar, akne olanlar, problemli olanlar sürebilir mi? Bunu herkes sürebilir. Tüm cilt tipleri için uygundur. Denemediğim, yapmadığım hiçbir şeyi size anlatmıyorum. Bizzat kendim uyguluyorum. Mucizeyi zaten kendiniz yaptıktan sonra göreceksiniz. Şöyle biraz e, yine bir tatlı kaşığı kadar e, kaymak koyacağız. Şöyle. Bunu buzdolabında saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Cam bir kaba yaptım. Onun için ağzı kapaklı bir kap bu. Bunu buzdolabında iki ay, üç ay çok rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. Bozulmuyor. Mis gibi kokuyor. Cilde tazelik veriyor, parlaklık veriyor. Ee, bu maskenin ismi ayrıca e, siyah inci maskesi. Hint kadınlarının güzellik sırrı. Ve içerisine çok az miktarda zerdeçal. Bunu çok az koymanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle e, bu miktar yeterli. Mercimek tanesi kadar. Çok fazla koymayın. E, cildinizde kararma yapar. Yani cildinizin tonunu biraz esmerleştirir. Bunu böyle iyice karıştırıyoruz. Bunu böyle güzelce karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Cildimize e, sürebiliyoruz. Aynı zamanda ellerimize sürebiliyoruz. Vücudumuza sürebiliyoruz. Aynı zamanda bunun yağ yakma özelliği var. E, karın bölgesine, koltuk altı bölgeslerine, sarkma yapan, vücudunuzun sarkma yapan bölgelerine bunu sürebiliyorsunuz. Vücutta bir saat e, kala, kala, kalabiliyor. Cildimizde, yüzümüzde ise üç dakika. üç dakika sonra bunu güzel ılık suyla yıkıyoruz ve mucizeye şahit oluyorsunuz. Bunu haftada iki ya da üç defa yapabilir, yapabilirsiniz. Buzdolabınıza yapın, saklayın. Haftada iki ya da üç defa cildinize uygulayın. Tüm cilt tipleri için uygundur. Cildi gençleştirir, gerdirir. Ee, zaten kullandıktan sonra cildinizdeki değişikliği kendiniz de fark edeceksiniz.